Bazı bölgelerde havalar ısındı, boğulma vakaları arttı. Tüm uyarılara rağmen serinlemek için baraj ve göletlere girenler canlarından oluyor. Gaziantep'te 3 kişi serinlemek isterken can verdi. Isparta ve Adana'da da boğulma vakaları yaşandı. Burası Gaziantep. 12 yaşındaki Deniz ve 19 yaşındaki Burhan Bilgin kardeşler serinlemek için hayvanlar için oluşturulan gölete girdi. Deniz Bilgin bir anda suda çırpınmaya başladı. Kardeşinin boğulduğunu gören Burhan Bilgin suya atlayıp kardeşini kurtarmaya çalışırken gözden kayboldu. O sırada yanlarında olan 21 yaşındaki İsmail Uygun da Bilgin kardeşleri kurtarmak için suya atladı ancak o da bir süre sonra akıntıya kapıldı. Olaya çevredekiler müdahale etti. Kaybolan 3 kişiden birinin cansız bedeni vatandaşlar tarafından sudan çıkarıldı. Olay yerine sağlık, jandarma, dalgıç ekibiyle AFAD arama kurtarma ekibi sevk edildi. Ekipler yaptığı çalışmayla diğer iki kişinin de cansız bedenini göletten çıkardı. Cenazeler otopsi için Gaziantep Adli Tıp Kurumu'na gönderildi.
Burası çamur. Şimdi oraya alıverelim. Direkt al.
Isparta'da ise 13 yaşındaki kız çocuğu gölet kurbanı oldu. Merkeze bağlı Darıderesi köyünde 13 yaşındaki Ceren serinlemek için kardeşiyle birlikte gölete girdi. Ceren bir süre sonra gözden kaybolunca kardeşi durumu ailesine bildirdi. İhbar üzerine bölgeye 112 Acil Sağlık, Jandarma Arama Kurtarma Timi ve Isparta Belediyesi İtfaiyesi Sualtı Kurtarma Ekibi sevk edildi. Gölette arama çalışması yapan ekipler kız çocuğuna ulaştı. Isparta Şehir Hastanesi'ne kaldırılan Ceren yapılan tüm müdahaleye rağmen kurtarılamadı.
Doğru mu abi? Ya biz kardeşim yarım saat. O yarım saati.
Adana'da da 19 yaşındaki genç baraj gölünde can verdi. 19 yaşındaki Muharrem Akkoç serinlemek için Seyhan Baraj Gölü'ne girdi. Bir süre yüzen genç çıkmaya çalıştığı sırada su içerisinde kayboldu. Durumu fark eden yakınları olayı polis ve sağlık ekiplerine bildirdi. Kurbağa adamlar yaptığı arama çalışmasında Akkoç'un cansız bedenine ulaştı. Gencin cansız bedeni otopsi yapılmak üzere Adana Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı.